Sessiz sedasız ama çok önemli bir gelişme yaşanıyor. İlk kez duyacaksınız. Merakları takip ediyor dış politika uzmanlar ama çoğunuz yeni duyacaksınız. Tam Kars, Iğdır, Nahçıvan, Ermenistan. Bir türlü Azerbaycan'a kavuşamadı Nahçıvan ve Türkiye. İşte orada bir devlet ilan edildi. Bir cumhuriyet ilan edildi, biliyor musunuz? Hadi anlatayım. Bayrağından ne anlama geldiğine kadar benden öğrenmiş olun. Dikkat önemli. Dikkat kesilmenizi rica edeceğim. Efendim, Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti. İyi öğrenelim ismini, karşımıza çok çıkacak. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti. Zengezur dediğimizde anladınız. Şimdi haritada da göstereceğim ama bayrakla başlayalım. Bayrak. Azerbaycan bayrağının renkleri, Gökçe Zengezur Respublikası Cumhuriyeti. Mavi ne anlama geliyordu? Türklüğü simgeliyordu değil mi? Evet. Yeşil ne anlama geliyordu Azerbaycan bayrağında? İslamiyeti. Peki ya kırmızı? Tabii ki uygarlığı ve bizim ay yıldızımız. Azerbaycan dostların yıldızı bir parça daha farklı. Ve burada işte Zengezur Cumhuriyeti'nin ilave aslanı. Elinde kılıcı var, bir aslan. Hemen sırtından da bir güneş doğuyor. Yeni bayrak bu. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti. Ne anlama geliyor? Azerbaycan aslında parçalanmış topraklar. Normal Azerbaycan'ı biliyorsunuz. Güney Azerbaycan diyor. İranlı dostlar kızıyorlar ama çok ciddi Tebriz'de başta olmak üzere 40 milyona yakın Azerbaycan Türk'ü var. Benim gibi çok iyi Türkçe konuşuyorlar. Takımları traktör. Mustafa Denizli Hoca oraya gitmiş, şampiyonluk kazanmıştı biliyorsunuz. İşte Tebriz'e selam olsun. Beni çok iyi izlerler orada. Orası Güney Azerbaycan. İşte burası da Batı Azerbaycan ve Türkiye'nin, Azerbaycan'ın desteğiyle bir cumhuriyet ilan edildi. Yerini göstermek isterim. Tabii şöyle o dikenli telli, o duvarlı telli harita gölgesi bilinçli olarak kurulmuştur. Türkiye, Iğdır, Kars, aşağıdan İran. Şu Nahçıvan, Türkiye ve Azerbaycan bağlantısı. Şu maviliği, şu Türklüğü birleştirmek anlamında. İşte tam burada Zengezur Koridoru ve Türk Cumhuriyeti. Eski topraklar, kadim topraklar, burası Batı Azerbaycan ve sessizce bir cumhuriyet ilan edildi. Dikkat, Ankara'da da temsilciliğini açtı. Ya Ekrem, hamaset kokuyor bu. Ne yapmaya çalışılıyor? Sen ne anlatıyorsun? Kim var orada?
Buyurun anlatayım. Kaçar Hanedanı veya Wikipedia'ya bakınız, Devlet-i Aliye İran diyor. İran'daki Azerbaycan Türklerinin Kaçar boylarından olan Kovanlı kolu. Daha net ifadesiyle. Evet, Batı Azerbaycan, Azerbaycan Türk'ü ama Kaçar soyu. 1794 ile 1925 yılları arasında işte tam burada hüküm sürmüş. Hala nüfus ağırlığı var. Pehlevilerden önceki en önemli hanedanlık. Ve sonrasında biliyorsunuz Rusya, Bolşevikler öyle bir gelmiş ki paramparça etmişler. Hançer gibi oraya Nahçıvan, ayrım, o toprak girmiş. Şimdi Türkiye'nin desteğinde, Azerbaycan'ın desteğinde bir cumhuriyet. Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından önce Hatay'ın Türkiye topraklarına katılmasını hatırladınız değil mi? Referandum tek kurşun atmadan ve Hatay'ın Türkiye'nin olması. Benzer bir süreç olabilir ya da tanınmaya başlandığında bu cumhuriyet ciddi anlamda Türk dünyasının geçişine de imkan sağlayabilir. Sizin adınıza dikkat kesileceğim bu konuya fikri takip bağlamında. Siz de beni yalnız bırakmayınız, araştırmaya devam. Peki.
Merhaba arkadaşlar. Ne Olur Tarih kanalına hoş geldiniz. Zengezur Türk Cumhuriyeti ya da Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti tam bağımsız bir devlet olsaydı ne olurdu? Hadi izleyelim. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti tam bağımsız olursa toprakları Güney Kafkasya'da bulunan bir ülke olurdu. Batıda Nahçıvan Özerk Bölgesi ve Türkiye, doğuda Azerbaycan, kuzeyde Gürcistan, kuzeybatıda ise Ermenistan ile komşu olurdu. Ermenistan bu kurulan yeni devletin bağımsızlığını kabul etmez ve askeri harekata başlardı. Ordularını da Zengezur hattına yığardı. Azerbaycan ise yeni kurulan bu devleti tanır ve onu korumak için ordusunu harekete geçirirdi. Bölgedeki bu gerilim yeni bir savaş başlatırdı. Rusya, hâlihazırda uğraştığı Ukrayna meselesinden dolayı bölgedeki gelişmelere müdahale edemezdi. Türkiye, Zengezur Türk Cumhuriyeti'ne yönelik destek açıklamalarına başlardı. İkinci Karabağ Savaşı'ndan yenik çıkan ve ordusu oldukça zayıflayan Ermenistan, Türkiye ile de karşı karşıya gelmemek için geri çekilirdi. Başta Fransa olmak üzere Avrupa devletleri Azerbaycan ordusunun geri çekilmesini isteyen açıklamalar yapardı. Azerbaycan ise ordusunu asla geri çekmeyeceğini, Türkiye ve Azerbaycan'ın ekonomik ambargolara göğüs gererek bu devletin kurulduğunu düşünürsek ne olurdu? İstediğini alamayan Ermenistan artık agresif siyaseti bırakır, arada kaynamamak için Türk devletleriyle iyi geçinme yoluna giderdi.
100 yıl önce Azerbaycan'dan alınıp Ermenistan'a bırakılan Zengezur ve Göyçe hattına Azerbaycan'dan büyük bir göç başlardı. Zorla göç ettirilen Türkler eski yurtlarına geri döner ve nüfusun çoğunluğunu oluştururdu. Bu bölgede yaşayan Ermeni asıllılara ise baskı uygulanmaz, kalmak isteyenler bu ülkede yaşamaya devam ederdi. Fakat yine de Ermeni nüfusun büyük bir bölümü Ermenistan'a göç ederdi. Türkiye ve Azerbaycan'ı ise uluslararası arenada zor günler beklerdi. Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı ise şu şekilde olurdu. Azerbaycan bayrağını andıran bu bayrakta turkuaz renk Türklüğü, yeşil renk İslamiyet'i, kırmızı renk uygarlığı simgeler ve üzerinde ay ve yıldız olurdu. Sol yakasında elinde kılıcıyla Avşar Devleti ve Safevi Devleti döneminde kullanılan aslan olurdu. Devlet arması ise etrafında bağımsız Türk devletlerinin olduğu, ortasında yay ve 3 okun olduğu arma olurdu. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin yüz ölçümü 11.300 km² olurdu. Bu yüz ölçümüyle yüz ölçümüne göre ülkeler sıralamasında 164. Katar ile 166. Gambiya arasına girerek 165. olurdu. Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye ile sınırı 15 km, Gürcistan ile sınırı 42 km civarında olurdu. Türkiye sınırında bulunan 15 kilometre mesafe ve Nahçıvan aracılığıyla Türkiye-Azerbaycan tam kara sınırıyla birleşmiş olurdu. Böylelikle Türkiye ayrı kaldığı Türk dünyasına kavuşmuş olurdu. Ermenistan yeni kurulan cumhuriyetle beraber topraklarının yarısını kaybeder, üç taraftan Türk devletleriyle çevrilmiş olurdu. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti varlığını Batı dünyasına kabul ettirdikten sonra Azerbaycan'a resmi olarak bağlanmak için girişimlere başlardı. Azerbaycan Devleti coğrafi olarak Batı Azerbaycan'da kalan topraklarının bir kısmına kavuşmuş olurdu. Türkiye, gözlemci ve barış gücü adıyla bölgeye askeri yığınak yapar, gelebilecek saldırılara karşı caydırıcı güç olurdu. Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız olmasıyla İran ve Ermenistan'ın kara bağlantısı kesilirdi. Bu bağlantının kesilmesiyle Rusya'nın işine gelmez, rahatladığı ilk anda coğrafyadaki dengeleri değiştirmek için harekete geçerdi. Bu yeni cumhuriyette hızla havaalanı inşalarına başlanır, Türkiye ve Azerbaycan'dan uçak seferleri yapılırdı. Ermenilerin Sevan dediği göl resmi olarak eski ismini alır, Göyçe Göl olurdu. Türkiye ve Azerbaycan'dan hızla çimento, demir, kum ve inşaat malzemeleri gönderilir, yeni binalar yapılırdı. Belirlenen bölgelerde yeni şehirler inşa edilirdi. Sizce bu cumhuriyet gerçekten kurulursa Türkiye, Türk dünyasına kara sınırlarıyla birleşse nasıl olurdu? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarımızdan hemen haberdar olmak için zil durumunu tümü yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız kısa günün hikayesine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Türk dünyası sevdalılarına Turan coğrafyasını ilgilendiren konulardaki gelişmelere yer vereceğimiz programımızın bugünkü bölümünde tekrar Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti konusundan söz edeceğiz. Bu konuyu tekrar ele alıyoruz çünkü bu haber çok ilgi gördü. Doğal olarak Azerbaycanlı izleyicilerimizin dikkatini çeken haberle ilgili bazı yanlış algılar oluştuğunu da yapılan yorumlardan fark ettik. Bir kısım izleyicimiz bu haberi tarihsel olarak Azerbaycan'a ait olan topraklara başka birilerinin sahip çıkmaya kalkması gibi algılamış. Bazıları da Azerbaycan bayrağının üzerine kılıç tutan aslan figürünün eklenmesinin ardında ne var diye sorgulamış. Tabii bunlar haklı eleştiriler. Ancak gerçekler çok daha farklı. Orta yerde kötü niyetli dış güçler ya da macera peşindeki birileri yok. Bu proje tarihsel olarak Azerbaycan Türklerine ait olan topraklarını Ermeni işgalinden kurtarırken uluslararası hukuku çiğnemeden bu işi başarabilmek için Türk ve Azerbaycan derin devletlerinin ortaya attıkları bir adım. Ayrıntıları size anlatacağız. Başlarken kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize iyi seyirler efendim. Değerli izleyiciler, kuruluşuna dair haberler sosyal medya ve yaygın medyada yer bulan Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan'a bağlı Nahçıvan Özerk Bölgesi ile yine Azerbaycan anakarası arasında kalan toprakları kendisine yurt olarak ilan etmiş durumda. Bu topraklar tarihsel olarak Azerbaycan toprağı. Asırlar boyunca Azerbaycan Türkleri tarafından idare edilmiş aziz vatan toprakları. Dahası bizzat Ermenistan işgali altında bulunan Erivan'da uzun yıllar Türk yurdu idi. Ancak Sovyetler Birliği döneminde oluşturulan Ermenistan Cumhuriyeti için Rusların tayin ettiği topraklarda nifak tohumları ekilerek sınırlar oluşturuldu. Azerbaycan'ın içindeki Karabağ bölgesinde Ermeni kökenlilerin yaşadığı köy ve kasabalar Kafkasya'da savaş tohumları ekilecek biçimde dizayn edildi. Benzer biçimde Nahçıvan ile Azerbaycan anakarası arasındaki bağlantı da bilinçli biçimde kopartılıp Ermenilere bırakıldı.
Burada amaç Ermeni-Azeri kavgasını diri tutup Rusya'nın istediği zaman bunu bahane ederek karışmasını sağlamaktı. Ancak aradan geçen yıllar Azerbaycan ile Türkiye arasındaki dostluğu perçinledi. Ruslar da bugünlerde kendi dertleriyle uğraşmak zorunda kalınca Ermeniler yalnız kaldı. Herkesin bildiği gibi 2. Karabağ Savaşı patladı ve Azerbaycan ordusu muhteşem bir zafer kazanarak Türk yurdu Karabağ'ı geri almasını bildi. Şimdi amaç Nahçıvan bağlantısını sağlamak için Zengezur ve Göyçe civarını kurtarmak. Ancak burada uluslararası hukuk yönünden bir sorun var. Çünkü bütün dünya burasını Ermeni toprağı olarak resmi biçimde kabul ediyor. Karabağ'da durum farklıydı. Hukuken Karabağ Azerbaycan toprağıydı ve Ermeniler işgalciydi. Savaş sonrası Azerbaycan resmi olarak kendisine ait olan toprağı kurtarmıştı. Zengezur'un alınması sadece Azerbaycan'ın bütünlüğü için değil, kardeş Türkiye ile kara bağlantısının bütünleşmesi için gerekli. Aynı zamanda diğer Türk devletleriyle bağlantının sağlanması açısından stratejik bir hedef. Bugünkü koşullarda Azerbaycan ordusu Türkiye'nin de katkısıyla bunu kolayca başarabilir. Ama önemli olan bunu uluslararası hukuk açısından kabul ettirmek. İşte Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti projesi bunun için yapılmışa benziyor. Bunun tarihte emsalleri var. Mesela Batı Trakya Türk Cumhuriyeti. Balkan Savaşı'nda Rodop Dağları civarındaki topraklar kaybedilince Osmanlılar da bunu resmi olarak tanımak zorunda kaldı. Ama sonra geri alabilmek için istihbarat destekli bir cumhuriyet ilan edildi. Sonra Birinci Dünya Savaşı çıkınca Bulgaristan ile Osmanlı aynı safta yer alınca bu proje rafa kaldırıldı ve amacına ulaşamadı. Daha sonraki yıllarda Atatürk, Hatay ve İskenderun'u Fransızlardan kurtarmak için aynı yolu denedi. Fransızlar Suriye'den çıkarken Hatay Türkleri bir cumhuriyet ilan etti. Hatay Türk Cumhuriyeti daha sonra parlamentosunda aldığı bir kararla Türkiye'ye katıldı. Bugün Hatay Cumhuriyeti tarihe karıştı ama Hatay kurtarıldı. Buna benzer bir proje üzerinde çalışılıyor belli ki. Bakın, Ruslar buna benzer bir işi Ukrayna'da yaptı. Ukrayna'nın elindeki Donetsk ve Luhansk özerk bölgelerinin yönetimlerinden davet çıkardılar. Rusya buna dayanarak Ukrayna'ya girdi. Şimdi de bir halk oylaması tertipleyip işgali resmiyete çevirdi. Bu diplomatik adımlar atılmamış olsa işi kılıfına uyduramamış olurlardı. Benzer biçimde 1821'de bağımsızlık ilan edilen Yunan Krallığı da birkaç sene önce kağıt üzerinde Paris'te kurulmuştu aslında. Sonra milis güçlerle bir ayaklanma çıkartıldı. Paris'te kağıt üzerinde kurulan Cumhuriyet Osmanlılar tarafından 1829'a geldiğimizde tanınmak zorunda kaldı. Muhtemelen önümüzdeki aylardan itibaren Zengezur ve Göyçe civarında ellerinde Azerbaycan resmi bayrağını taşımayan gayri resmi milislerin Ermenilerle çatıştığını görmeye başlayacağız.
Bu çatışmalar elbette el altından Bakü ve Ankara tarafından desteklenecek. Nihayet Ermeniler bölgeden çıkarılacak ve kağıt üzerinde kurulan cumhuriyet vücut bulacak. Aradan makul bir zaman geçince de Azerbaycan'a katılma kararı alınacak. Tıpkı Hatay ve Ukrayna'daki Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyeti örneklerinde olduğu gibi. İnşallah başarılı olur. Sonu Batı Trakya Türk Cumhuriyeti gibi de olmaz. Öte yandan bir de bayrak tartışması var. Azerbaycan bayrağına eklenen elinde kılıç tutan aslan figürü biraz rahatsızlığa sebep olmuşa benziyor. Azerbaycan bayrağının arka plan olarak kullanılması normal. Asıl amacın ne olduğunu işaret ediyor. Aslan figürünün İran, Irak, Suriye ve Türkiye'deki ayrılıkçı Kürt teröristlerce de kullanılması tepki yaratıyor. Ancak şurası açık. Bu figür Azerbaycan Devleti'nin tarihsel geçmişinde yer alan Kaçkar Hanedanlığı döneminde de kullanılıyordu. Hatta İran'da da bu figür yakın zamana kadar milli bir sembol olarak kullanıldı. Hala İran kültürüyle ilişkilendiriliyor. Bu figürün Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti bayrağında kullanılması bir yandan Kaçkar Hanedanlığı'na bir gönderme ama bir yandan da bölgede sınır değişikliğine karşı olduğunu açıklayan İran'a çiçek atma anlamına geliyor. Peki bundan sonra ne olur derseniz, ne Türkiye ne Azerbaycan bu yeni cumhuriyete resmen sahip çıkmayacak. Ancak derinden derine milis hareketleriyle bölgeyi kurtarıp bu cumhuriyetin resmiyet kazanması için mücadele verilecek. Sonuçta eğer sahada başarılı olunur ve uluslararası konjektür müsait olursa Ermenistan işgaline de son verilmiş olacak. Ardından da ete kemiğe bürünecek geçici yönetim ilk fırsatta Azerbaycan'a katılacak ve fiili durum resmiyete kavuşacak. Azerbaycan Türkçesi ile Türkiye Türkçesi arasındaki küçük farklılıklar nedeniyle bu anlattıklarımız bazen kardeşlerimiz tarafından tam olarak anlaşılamayabiliyor. İnşallah gün gelir, Türkiye Türkleri ile Azerbaycan Türkleri yeniden ve sonsuza kadar kucaklaşırlar. Bu duygularımızı tekrar ettikten sonra izin verirseniz bugünkü programımıza burada son verelim. Ayrılırken kanalımıza abone olmanızı tekrar rica ediyor. Tüm Türk dünyasına selamlarımızı iletiyoruz.
Azerbaycan işgalden kurtardığı Karabağ'ı yeni ulaşım hatlarıyla canlandırıyor. En büyük proje burada Zengezur Koridoru. Bu proje neden önemli? Bu koridor neden hayati? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Haber Global'e anlattı.
Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlanan 2. Karabağ Savaşı bölgede yeni bir statüko yarattı. 30 yılın ardından özgürlüğüne kavuşan Karabağ toprakları ekonomik kalkınma ve yeniden inşa sürecine girdi. Ermenistan'ın işgali nedeniyle yıllarca dünyaya kapalı kalan bölge yeni ulaşım hatlarına kavuşuyor. Füzuli'nin ardından Zengilan'da da uluslararası havalimanı hizmete açıldı. Otoyollar ve demiryolları inşa ediliyor. En büyük proje ise kara ve demiryolu hatlarından oluşacak Zengezur Koridoru. Zengilan'da havalimanı açılış törenine katılan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Haber Global'e özel açıklamada bulundu. Zengezur Koridoru'nun Orta Asya'ya getireceği kazanımları anlattı.
Zengezur ve diğer projelerin hayata geçirilmesi herkesin yararınadır. Bu Ermenistan'ın yararına, Azerbaycan'ın yararına, Nahçıvan'ın, Türkiye'nin, yani hep orta koridorun iyi bir şekilde işleyebilmesi için Doğu-Batı orta koridor. Yarın kuzey-güney koridorları da açılacak Irak üzerinden.
Çalışmalar aralıksız sürüyor. Koridorun Azerbaycan topraklarından geçen kısmında Horadiz, Cebrail, Zengilan, Abent karayolunda inşaat çalışmaları devam ediyor. Türkiye ile yeni ulaşım bağlantısı sağlayacak olan koridor kritik öneme sahip. Bu sayede tarihi İpek Yolu yeniden canlanacak. Bölgesel barış ve işbirliği ortamı güçlenecek.
Bu projelerin hepsinin hayata geçirilmesi herkesin yararına. Burada hiç kimse kaybetmeyecek. Herkes kazanacak. En çok da Güney Kafkasya ülkeleri kazanacak. Bir an önce gecikmeden hayata geçirilmesi lazım. Başka alternatifler hayata geçmeden, ortaya çıkmadan bu projelerin hayata geçirilmesi lazım.
Zengilan'da Haber Global'e konuşan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, koridorun Ermenistan'dan geçen kısmının da bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Bu bir kere doğal bir hak. Yani bir milletin halkı bir şekilde bölünmüş. Bir kısmı orada, bir kısmı burada yaşıyor. Dolayısıyla bunların ulaşım hakkı var, seyahat hakkı var. Bunların özgürlüklerinin sağlanması lazım. Bu imkanların kendilerine verilmesi lazım. Bu manada işte bu çevre ülkelerle beraber konuşup görüşüp herhangi bir engel çıkarmadan bu işin bir an önce sonuca bağlanması bu bölgenin barışı için önemli, bölgenin ekonomisi için önemli, bölgedeki huzurun güveni için önemli, karşılıklı güvenin sağlaması bakımından önemli.
Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki 43 kilometrelik mesafe Zengezur Koridoru olarak adlandırılıyor. Koridorun hayata geçmesiyle Azerbaycan'la Türkiye arasındaki mesafe kısalacak. Azerbaycan tarafındaki inşaatın 2024 yılında tamamlanması planlanıyor. Hattın Ermenistan kısmından geçecek bölümün inşaatı içinse Azerbaycan'la Rusya görüşmeler yapacak. Çünkü Ermenistan demiryollarının mülkiyeti Rusya'ya ait. Koridor tüm bölge ülkelerine kazanç getirecek.
Ekonomi gelişmesiyle, ilişkilerin gelişmesiyle birlikte de güven ortamının çok daha sağlıklı olacağını ve bunun da barışı daha da böyle mukavim kılacağını Kuvvetli kılacağını, kalıcı kılacağını da söyleyeceğiz. Dolayısıyla bu manada efendim bir an önce bu koridorun yapılmasının sağlanmasını herkese hayırlı olduğunu, herkese faydalı olduğunu söylüyorum.
Ermenistan'ın hezimetiyle sonuçlanan 2. Karabağ Savaşı'nın ardından imzalanan Ateşkes Antlaşması'nın 9. maddesi ulaşım koridorları ile ilgiliydi. Karabağ'ın ekonomik ve ulaşım bağlantılarındaki engellerin kaldırılacağı teyit edildi.